Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Öncelikle Afganistan'daki son gelişmelere bakalım. Bir önceki videomuzda Taliban'ın Penşir bölgesine operasyon için dört saat verdiğini aktarmıştık. Bunun üzerine Mesut da teslim olmaya yönelik bir açıklamada bulunmuştu. Fakat yeni gelişmeler yaşanıyor. Penşir Vadisi'nde direnişi örgütlemeye çalışan Mesud'un Taliban'a teslim olmayacağı Reuters'ta yazılmış. Türkiye saatiyle on dokuzda bu şekilde bir haber servis ediliyor. Yine Taliban Penşir'deki Ahmet Mesud'u ikna edemeyince Mesud'un fotoğrafını yakmaya başladı. Babasının fotoğrafının da yakıldığı ifade ediliyor. Raşit Dostum'la beraber Özbekistan'a kaçtığı söylenen fakat daha sonrasında Özbekistan Dışişleri Bakanlığı tarafından yalanlanan Ata Muhammed Nur'un sağ kolu yani eski komutanlardan Hacı Gavsuddin'in Penşir'de Ahmet Mesud'a katıldığı duyuruldu. Bayrağın yanında da poz verdi. Kuzey İttifakı bayrağını görmektesiniz. Bir yandan Mesud Taliban ile anlaşmaya çalıştığını duyurmuş. Daha sonrasında ise akşam saatlerde Reuters'ta yayınlanan haberde teslim olunmayacağını söylemişti. Burada Mesud Tacikleri etrafında topluyor değerlendirmesinde bulunulmuş. Yine orada Özbek Türklerinden Yar Muhammed Dostum da bulunuyor. Bağlan yolunda Taliban takviyesi devam ediyor. Taliban Penşir'de saldırı başlatacak gibi gözüküyor. Burada giderek takviye birliklerin geldiği ifade edilmiş. İran Devrim Muhafızları Ordusu'na yakın Ofok T V'ye konuşan Taliban'ın Katar'daki siyasi büro sözcüsü Muhammed Naim, İran'da da sizi Amerika'ya götüreceğiz denilse herkes havalimanına gider açıklamasında bulundu. Taliban'ın Maliye Bakanlığı'na atadığı Molla Nasır Aund ülkenin ekonomik durumunun iyileşmesi için dua edeceğini söyledi. Kendisinin ülkedeki ekonomik durumun iyileşmesi için bir şey yapamayacağı ifade edilmiş. Bağlan'da yerel milislerin konvoyunu görmektesiniz. Bunların burada Mesud'a bağlı birlikler olduğunu ifade edelim. Taliban karşıtı Afganistan Ulusal Direniş Cephesi'nin dış ilişkilerinden sorumlu yetkilisi Ali Nazari, Washington'a giderek A B D Başkanı Biden'dan Mesud için lojistik destek ve silah talep edecek. Ulusal Direniş Cephesi Taliban'a karşı operasyon için A B D'den ateş güç isteyecek şeklinde İngiliz basını Daily Mail'da haber servis edilmiş. Fakat an itibariyle aslında burası bu gece bile düşebilir. Taliban'ın saldırıp saldırmayacağına bağlı. Tarih boyunca kimse bu bölgeyi alamadı fakat Taliban'ın dört bine yakın askerle geldiği belirtiliyor. Penşir'de Ahmet Mesud'un ve Yar Muhammed Dostum'un adamlarını da görmektesiniz. Yine Afganistan İletişim Bakanı Ahmet Saad Sadat'ın Almanya'da bisikletli kuryelik yaptığı ortaya çıktı. Kendisi Almanya'ya göç etti.
Taliban'ın Afganistan'da yönetimi ele geçirmesi A B D müttefiği Hindistan açısından da önemli bir nüfuz kaybına işaret ediyor. Hint-Pasifik stratejisini takip etmeye çabalayan A B D'nin bölgede yanlış hamleler yaptığı belirtilirken bölgede kazananın Pakistan olduğu ifade ediliyor. Şimdi de bugün Yunanistan basınının ülkemizde ve Azerbaycan'la ilgili neler yazdığına bakalım. Bugün ülkemizle Pakistan arasında Akdeniz'de gerçekleşen tatbikat Yunanistan basınını rahatsız etmiş. Yunan medyasındaki haberin başlığı Türkler ve Pakistanlılar Doğu Akdeniz boru hattına karşı Akdeniz Kalkanı tatbikatına katılıyor şeklinde haberin başlığını görmektesiniz. Türkler Pakistanlıları Doğu Akdeniz'e geri getiriyor. Muhtemelen Doğu Akdeniz boru hattı nedeniyle yeni gelişmelere hazırlanıyorlar şeklinde habere giriş yapılmış. Burada Pakistan donanmasının Zülfikar Fırkateyn'in Akdeniz Kalkanı tatbikatı sebebiyle Türk deniz üssünde konuşlanacağı yazılmış. Yakın askeri müttefikler olarak Pakistan ve Türk donanmaları sıcak ve yakın ilişkilerini sürdürüyor. Ancak Ankara bölgede kendi eksenini oluştururken Yunanistan ise Güney Kıbrıs Rum yönetimi, İsrail, Mısır ve Fransa ile kendi ittifakını kuruyor. Ankara her fırsatta Pakistanlıları Ege'ye davet ediyor. Kendi gündemi ve planları çok net cümlesi kullanılmış. Pakistan ordusunun bin dokuz yüz yetmiş dört yılında sözde Kıbrıs'ın işgalinde yer aldığı da biliniyor ve bunun iki bin yirmi bir yılında büyük bir dikkatle hatırlanması gerekiyor. Ankara ve şahsen Erdoğan, Pakistan Savunma Bakanlığı'nı kendisine Akdeniz'de yardım etmesi için Katar ve İran gibi bölgeye çağırdı cümlesi kullanılmış. İran ne alaka diyoruz? Gerçekten ilginç. Bunun dışında son paragrafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Akdeniz'e getirmeye çalıştığı İslam ekseni daha geniş bölgemizde kontrolsüz bir şekilde hareket eden Erdoğan'ın ateşli arzusu olan olası bir İslami veya Türk NATO'sunun gelecekteki gelişmeleri için anahtardır cümlesi kullanılmış. Yunan medyasındaki diğer haber, Rus birlikleri Azerbaycan kuvvetlerini Ermeni topraklarından çıkarıyor başlığı kullanılmış. Moskova bölgedeki dengeleri değiştiriyor. Azerbaycan ordusu Rus ordusunun ilerleyişi karşısında çekinerek geri çekildi cümlesi kullanılmış. Yine Yunan basını burada kendini kandırıyor. Ermeni sınırlarını ihlal eden ve bölgedeki tahkimatlarını genişleten Azerbaycan birlikleri Rus birliklerinin Şuşa bölgesindeki bir köye girmesiyle geri çekilmek zorunda kaldı cümlesi kullanılmış. Sözde Dağlık Karabağ'daki kaynaklar sözde Rus barış güçlerinin bu köye yerleştiğini belirtiyor. Azerbaycan güçlerinin derhal geri çekilmeye zorlandığı da yazılmış. Çeşitli kaynaklara göre bunlar onlarca hatta yüzlerce asker. Burada Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütüne yapılan çağrıdan da bahsetmiş. Azerbaycan'ın burada bir çatışmaya girmesi Rusya ile ilişkilerde çok ciddi sorunlara yol açabilecek.
Dolayısıyla Azerbaycan Ermenistan topraklarından ayrılmak zorunda kaldı cümlesi kullanılmış. Tabii ki de sözde Ermeni toprakları, Azerbaycan ve Ermeni orduları arasındaki çatışmalar neredeyse her gün bildiriliyor. Aynı zamanda Azerbaycan tarafı çeşitli silah türlerini kullanmakta. Ayrıca sadece meydan okumak için değil, aynı zamanda Ermeni ordusunun gözlem noktalarını ortadan kaldırmak için de Azerbaycan'ın çalıştığından bahsedilmiş. Pentagon geçenlerde bir makale yayınladı. Burada Rusya, Ermeniler ve Azerbaycan arasındaki dengeyi değiştirmeye istekli görünüyor. Özellikle Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu geçen hafta Rusya'nın Ermeni Silahlı Kuvvetlerini donatmaya ve modernize etmeye yardım edeceğini söyleyerek Erivan'ı Rusya'nın Kafkas bölgesindeki müttefiği ve kilit ortağı olarak görüyor. Ermenistan daha önce Rus askeri desteğini talep etmişti. Rus haber ajansı TASS'ın bildirdiğine göre Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan geçen ay Erivan ve Bakü arasında artan gerilim sebebiyle Azerbaycan sınırına Rus sınır birliklerinin konuşlandırılmasını önerdi cümlesi kullanılmış. Burada sonuç olarak Rusya'nın kendi arka bahçesinde hakim olmak istediğinden bahsedilmiş. Yunan basınında yazanlar bu şekildeydi.